Merhabalar, ben Sedat Sözcüsü. Muhteşem bir numaram daha var. İzlemek ister misiniz?
Tabii ki.
Başlıyorum.
Başlayalım.
Bu kartlarla yapacağım numaramı. Biraz eksik olabilir ama e, numara için ideal bir kart.
Tamam.
Şöyle yapacağız. İlk başta bir tane kart seçeceksiniz. Ben bakmıyorum, bakabilirsiniz. Kartınızı buraya koyalım. Üstüne destemi kapattım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben desteden teker teker geçeceğim ve sizin kartınızı hissedeceğim. Bunun olmaması gerekiyor. Neyse. Ee, şimdi bir tane kırmızı kart bulduk destede.
Tamam.
Ki bu rastgele bir kart mı diye bakacağız. Bu rastgele bir kart mı? Sizin kartınız mı?
Benim kartım galiba.
Sizin kartınız. Ben bu karo ası sizin kartınız olması için biraz uyardım ama gene de olmuş. Ee, bana tekrar dur der misiniz?
Dur.
En alttaki karta bakar mısınız?
Evet.
Oldu mu?
Tezgah bu.
Tezgah bu.